Eyvallah. Ne zamandır böyle vakit geçirmemiştim.
Eğlenmedin ki.
Niçin?
Ne gülüp açıldın ne de doğru dürüst konuştun. Adını bile söylemedin, anla artık.
İsmim Halil'dir.
Ya, nerelisin?
İstanbulluyum, doğma büyüme. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
<laughs> Benim adım da Sabiha. <laughs> Sabah şerifler hayır olsun. <laughs> Halil! Gel bende kal köprü kapanıncaya kadar.